Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çıtı pıtı bir model çıkarttım. Ee, ekranda gördüğünüz renkli tülbentimi alt kısmı beyaz olarak gideceğim. Ee, üst kısmına da şöyle dört renkten oluşacak e, çiçeklerin renklerine göre ayarladım. Umarım beğenirsiniz modelimi. Şöyle iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım sizlerle beraber. Ee, Kaplan Yabalı üç yüz beş arkadaşlar. Yanlış yazmadıysam tabii. Şöyle pembe renk. Diğeri çizmeli beş yüz on dört numara. Petrol mavisi arkadaşlar. Yabalı on iki yazıyor mu arkadaşlar? Tam rengimi bilmiyorum açıkçası. altı yüze çok benziyor altın başak'ın. Diğeri de yüz kırk dört numara altın başak. Şöyle alt kısmını hemen sizlerle beraber yapalım. E, tığ yirmi iki numara. Şu şekilde battım. Herhangi bir tığ battısına ilk önce sabitliyorsunuz. Taban kısmını iki zincirle tığladım. Bir zincir çekiyorum şöyle. Şu şekilde çok fazla büyük değil, çok fazla küçük de değil. Şu boyutlarda bir tane örümcek yaptım. iki üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvamın içine giriyorum. İlk önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Sonra beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine girdim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Taban kısmına yani aynı yuvanın içine girip sabitliyorum sık iğnelerimi. Tekrar bir zincir çektim. Yine aynı boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. Bakın içinden alıyorum örümceğimin. Şu şekilde yaptım. bir, iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvamın içine giriyorum. iki, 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 iki çıkarttım. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle tepe kısmına girdim. bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz. Yuvamın içine batıyorum.
Bir zincir çektim. Tekrardan aynı boyutlukta bir tane örümcek yaptım. iki kere üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü yuvamın içine giriyorum. Şöyle iki, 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 iki çıkarttım. Çıkarttıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım ve yuvamın içine batıyorum. Bu şekilde alt taban kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Üst kısmı da çok basit. Şöyle petrol mavisi rengini alıyorum. E, sadece motifim o kalmıştı. Onu yapacağım arkadaşlar. Gerçekten basit bir model, kolay. Ve çiçeklerine de uyduğunu düşünüyorum. O yüzden bu modeli yaptım. Şöyle ilk önce tığımı ipime sabitledim. Bir tane arada bırakıyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi şurada beş zincir çektiğimiz yuvamızın içine batıyorum. Battıktan sonra bir, iki, üç kere tığıma doladım. Şöyle karşı taraftaki tepe kısmına batıyorum. Battıktan sonra ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım bakın. Köprü oluşturdum yani. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. dört zincir, üç trabzan. Tekrar dört zincir çektim. Aynı yuvamın içine batıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki. Şu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine şu şekilde batıyorum arkadaşlar.
Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. İşlemimiz bu kadar. Gerçekten çok basit, çok da bence çiçekli modellere yakışacak bir model bu. Sizler de kolay model isteyen arkadaşlarımız için bu model bence ideal. Herkes yapabilir arkadaşlar. Hatta bakın ben bu modeli hiç ütülemedim. Şu anda ütüsüz halini gösteriyorum sizlere. Ee, dediğim gibi çiçekli bir model olduğu için üst kısımlarda çiçeklere benzettiğim için bu şekilde yaptım. Bilmiyorum sizler beğenir misiniz böyle modelleri? İsterseniz sekiz tane e, sık iğneyi çok bulursanız arkadaşlar altı tane e, sık iğneyi de düşürebilirsiniz. O trabzanı biraz küçük yaparsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben e, bu tarzda yaptım. Bakın şöyle dört taneden. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir bu model. Hem kolay hem de gösterişli model arıyorum diyorsanız bu modeli bence kaçırmayın. Ee, yanlış yaptığım ya da yanlış söylediğim yerler varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen kelime telaffuzu olabiliyor. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.